Evet arkadaşlar, bugün 7. sınıf yüzdeler konusunu işleyeceğiz. 7. sınıf. Şimdi konumuza girmeden önce 5. sınıfta işlemiş olduğumuz yüzdeler sembolünü ve yüzdeleri kısaca bir hatırlatalım. Şimdi kesirler konusundan yüzdelere geçiş yapıyoruz. Mesela diyelim ki 50'nin 3 bölü 5'i kaçtır? Şimdi bu işlemi yaparken önce kesir ifadesi ne demektir? Payda kadar bölünür, pay kadarı alınır. Yani bir bütünü 5 parçaya bölüyoruz, 5 eş parçaya bölüyoruz. 3 tanesini alıyoruz. Bu bütünümüz de burada 50 olduğu için, şurası 50 olduğu için 50'yi 5'e bölüyoruz. 3 tanesini alıyoruz. Yani 30 gelmiş oluyor. Şuradaki her bir kutu 10'dur. Şimdi bunu yüzdeye uyarladığımız zaman ne yapmamız lazım? Yine 50'nin 3 bölü 5'i dediğimizde yüzdeye uyarlamak için paydamızın 100 olması gerekir. 20 ile genişletiyorum. Burada ne olur? 3 çarpı 20, 5 çarpı 20, buradan 60 bölü 100 yapar. Yani bu sefer yukarıdaki kesirde 50'yi 5'e bölüp 3 ile genişlettiğimizde burada 5 yerine 100 geliyor, 3 yerine 60 geliyor. Yani ne yapmamız lazım? 50'yi 100'e böleceğiz. 60 ile çarpacağız. Bu işlemi yaparken yukarıdaki kullandığımız yöntemi değil de normal kesirli sayılarla çarpma işlemini kullanıyoruz. Önce sadeleştirme işlemlerini yapacağız. Şöyle önce 10'a böleriz. Daha sonra bir daha 10'a böleriz. Buradan en son 5 bölü 1, 6 bölü 1. Buradan ne olur? 30 bölü 1'den cevabını 30 olarak bulmuş oluruz. Evet. Şimdi burada almış olduğumuz 60 bölü 100 kesirli sayıdır. Bu kesirli sayıyı yüzde olarak gösterirsek ne diyeceğiz? Yüzde 60 diyeceğiz. Zaten kesirli sayıdan yüzde ifadesi gelir. Kesirli ifadeyi okurken iki tane farklı okuma yöntemimiz vardır. 60 bölü 100 ya da paydadan okuduğumuzda yüzde 60. Bu bizim yüzde ifademizde kesirlerin ikinci okunuş yönteminden geliyor. Yani yüzde 60 şeklinde olmuş oluyor. Evet, ne yapıyoruz burada? Bir bütünün belli bir yüzdesini kesirli ifadelerden yüzdelere uyarlamış oluyoruz. Şimdi bir de bunun tersi vardı. Neydi? Bir bütün alıyoruz. Bütünün ne olduğunu bilmiyoruz. Bütünün 3 bölü 5'i 30 ise verilen sayı kaçtır? Verilen sayı kaçtır? İşlemi tersten yapıyoruz. Yani bir bütünümüz varmış. Bu bütünümüz 5 parçaya bölünmüş. 3 tanesi 30 olarak bize verilmiş. Bu sefer ne yapıyorum? Tersten işlem yapıyorum. Yani verilen sayımız 30 olduğu için 3 tanesi 30 olmuş oluyor. Bu sefer ne yapıyoruz? 30'u 3'e bölüyoruz. 5 tane tamamı olduğu için 5 ile çarpıyoruz. Sayımızı geri dönüşüm olarak yani 50 olarak bulmuş oluyoruz. Yani işlemi bu sefer tersten nedir? Yukarıdakinde paya bölüp payda ile çarpıyor iken aşağıdaki yaptığımız işlemde paya bölüp payda ile çarpmış oluyoruz. Bunu yüzdeye uyarladığımız zaman şöyle şurada yapalım. Nedir? Soru işareti olarak verdiğimiz şeyi bilmiyoruz. 3 bölü 5 ifadesinin yerine yukarıda yapmıştık, tekrarlamıyorum. 60 bölü 100 yani %60'ı 30 olan sayı. 30 olan sayı kaçtır? %60'ı 30 olan sayı kaçtır derken ne yapıyoruz? Verilen sayımız bilinmediği için sonuç 30, %60'ı 30. Bu sefer işlemi tersten yapıyoruz. Yani payda ile çarpıp paya bölüyoruz. Yani şu işlemi yapıyoruz. Buradan sadeleştirelim. 0'a 10'a böleriz. Tekrar aynı şekilde başka 10'a bölünen olmadığı için başka bir sayıya bölüyorum. 6'yı 6'ya bölüyorum 1. 30'u 6'ya bölüyorum 5. En son kalanlar 5 bölü 1, 10 bölü 1. Buradan 50 bölü 1'den sayımızı 50 olarak bulmuş oluyoruz. Yani baştan bir daha toparlayalım. Yukarıdaki işlemlere demiştik. 50'nin %60'ı demiştik arkadaşlar. 50'nin %60'ını bulurken yaptığımız işlem şudur. Şurasıdır. 50'yi 60 bölü 100'le çarpıyoruz. Peki tersten verilen sayı bilinmiyor. Sayının %60'ı 30 ise %60'ı 30 ise sayı kaçtır dediğimizde bu sefer ters işlem yapıyoruz. Yani payda ile çarpıp pay ile bölüyoruz. Yani %60 derken 100 bölü 60 ile bu sayıyı sonucu çarpmış oluyoruz. Evet. Başka hemen örneklendirelim işlemimizi. 200'ün %25'i kaçtır dediğimizde ne yapıyoruz? 200 sayısını %25 ile çarpıyoruz. 10'a bölelim. Tekrar 10'a bölelim. Kalan işlem 2 bölü 1. 25 bölü 1. Buradan 2 ile 25 çarptığımız zaman 50. 1 ile 1'i çarptığımız zaman 1. Sonuç olarak cevap yine 50 gelmiş oluyor. Şimdi bunu tersten sorduğumuz zaman ne diyebiliriz? Bir sayının Bir sayının %25'i 50 ise sayı kaçtır? Sayı kaçtır? Ne yapıyorum? İşlemi tersten yapıyorum. Yani sayımız sonuç olarak 50. %25'i 50 olduğu için bu sefer ters işlem yapıyorum. 100 bölü 25'te genişletiyorum. 5'e bölünür 5. 5'e bölünür 10. Tekrar 5'e bölünür 1. 5'e bölünür 2. 2 bölü 1 birinci sayıdan kalan. 100 bölü 1 ikinci sayıdan kalan. Buradan da 200 bölü 1'den cevap 200 gelmiş oluyor. Yani bütün verilmemişken ikinci durumda sayının bütününü bulmuş oluyoruz. Evet. Şimdi problemler, yüzde problemleri. Evet. Şimdi yüzde problemlerini yaparken öncelikle bazı kavramlarımız oluyor. Birincisi zam kavramı olabiliyor ya da kar olabiliyor. Diğer kavramımız indirim ya da zarar kavramları olabiliyor. Şimdi bazı bu zam ve kar durumlarında yüzdeyi bulup verilen ifadeye ekliyoruz. İndirim ve zarar durumlarında indirim ve zararı bulup verilen ifadeden çıkarıyoruz. Şimdi ayrıyeten bazı durumlarda iskonto diyor. İskonto. Bazı durumlarda KDV diyebiliyor. KDV diyebiliyor. Bazen de mesela bir ev sattığında, bir araba sattığında bu tarz şeylerde belli bir prim alınıyor. Bunlar da olabiliyor. Şimdi burada normal yüzdeyi bulmuş olacağız. Şimdi bunlara örnek vereyim ben. Diyelim ki 60 TL'ye satılan bir ayakkabı %20 kar ile kaç TL'ye satılır? Şimdi bir bütünün belli bir yüzdesini yukarıda görmüştük. Burada da aynı durumu yapmış oluyoruz. Yani ne demektir? Bütünümü alıyorum. %20 dediği için 20 bölü 100'ünü alıyorum. 10'a bölerim. Bunu da tekrar 10'a bölerim. 10'a bölüyorum. Bunu da 10'a bölüyorum. Kalan ifademiz 6 bölü 1. 2 bölü 1'den 12 bölü 1'den 12. Yani 12 TL olmuş oluyor. %20'si, %20 karı.
60 liralık ürüne 12 liralık bir kar eklediğimiz zaman ürünümüz toplamda 72 TL'ye satılmış oluyor. Yani ne yapmış olduk? Yüzdesini bulduk. İkinci durumda eklemiş olduk ve toplam ürünü bulduk. Şimdi bu ifadenin kısa bir yolu var. Kısa yolu da şudur. Kar dediği için ürünün tamamı %100'dür. Kar dediğinde de 100'e ekleriz. Bu sefer 120 olmuş oluyor. Yani biz ürünün %120'sini bulduğumuz zaman direkt satış fiyatını bulmuş oluyoruz. Yani 60 TL'ye satılan ayakkabıya %20 kar yapıldığı zaman 120 bölü 100 ile